Herkese merhabalar. Bugün Autodesk Revit ile oluşturduğumuz modelin Twinmotion aktarımı ve beraberinde Revit ile senkronizasyonu konusunu ele aldığımız video serimize devam ediyoruz. Twinmotion'da model üzerindeki elemanlara malzeme atamayı ve aynı malzemeden olan yüzeyleri Revit'te değiştirip senkronize etmeyi öğreneceğiz. İlk olarak Twinmotion'da malzeme atamayı ele alalım. Twinmotion geniş bir malzeme kütüphanesi sunuyor bizlere. Kütüphaneden bir malzeme seçmek ve bunu modelimize uygulamak oldukça kolay. Şu anda Twinmotion ekranında Revit'te oluşturduğumuz bir villa projesini görüyoruz. Bu projede dikey elemanlar villanın cephe tasarımında önemli bir role sahiptir. Bu nedenle öncelikle sol taraftaki malzeme kütüphanesinden uygun malzeme seçmemiz gerekiyor. Bu gibi elemanlarda genellikle ahşap yüzeyler kullanılıyor. O yüzden biz de ahşap malzemesini tercih edelim. Ahşap malzemeye tıklayıp sürükleyerek dikey eleman üzerine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi Revit'te herhangi bir elemana aynı malzeme atanmadığı için sadece seçtiğimiz dikey elemanlar ahşap malzemeye sahip oluyor. Şimdi araç park yeri için oluşturulmuş zemine beton malzemesi atamayı deniyoruz. Yine aynı şekilde malzeme kütüphanesinden concrete'e tıklıyoruz. Ancak gördüğünüz gibi yan kısımlarda bulunan yürüme yolu da bu zeminle aynı malzemeye sahip olduğu için CTRL-Z yapıyoruz ki işlemi geri alabilelim. Malzemeyi değiştirmek için Revit'e gidip zemini seçiyoruz. Sonrasında Edit Type butonuna tıklayıp Duplicate seçeneğini kullanarak yeni bir malzeme tipi oluşturuyoruz. Böylece yaptığımız değişiklik diğer yürüme yolunu etkilemeyecek şekilde ayarlanmış oluyor. Ardından Structure bölümünden Edit seçeneğine tıklıyoruz. Burada yüzeye atanmış mevcut malzemeyi değiştirmek için göstermiş olduğum 3 noktaya tıklayıp yeni bir malzeme seçiyoruz. Seçimi yaptıktan sonra ise OK ve Apply butonlarına tıklıyoruz. Malzemeyi değiştirdiğimiz için senkronizasyon işlemini gerçekleştirmek üzere View sekmesinden Twinmotion kısmına gidip senkronize seçeneğine tıklıyoruz. Twinmotion sekmesine geçtiğimizde ise betonarme malzemeyi uygulamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde aynı malzemeyi seçerek yüzeye uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi iki yüzey de birbirinden farklı malzemeye sahip olmuş oluyor. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.